Ah Dönüş. Neler yazdın sen böyle?
Alo.
Heh. Alo hala. Kitap. Kitaptan haberiniz var mı?
Ah, olmaz mı Türkan, olmaz mı? Var, var.
Ne olur annemin de babamın da eline geçmediğini söyle hala lütfen.
Nasıl geçmesin yavrucuğum? Koliyle geldi kitaplar, herkesin elinde.
Ne diyorsun hala ya? Perişan olmuşlardır şimdi, yıkılmışlardır.
Sorma, sorma. Kahroldular. Baban deliye döndü. Annen habire ağlıyor, habire ağlıyor.
Ben annemle mi konuşsam?
Yok, şimdi olmaz. Biraz sakinleşsinler sonra yavrucuğum.
Tamam ama ben merak ederim şimdi. Bir şey olursa hemen beni ara hala, olur mu?
Ha, tamam tamam, ben sana haber vereceğim. Hadi şimdi kapatıyorum, hadi bakalım.
Tamam, konuşuruz.
Üç kız kardeşin asıl hikayesinin başladığı hayallerle bezeli o gecede yüzünü ilk defa bir dergide gördüğümüz, adıyla tatlı tatlı dalga geçtiğimiz o beyefendiye bu kitabı yazmam için, beni yüreklendirdiği için teşekkür ederim.
Somer nasıl bir isim ya? Ne demek ki?
Yani işte som, er. Herhalde erkeğin arası demek.
Ah Somer, ah.
Somer! Somer dinler misin beni be? Çok büyük bir hata yaptın. Yanlış, çok yanlış bir karar bu. İleride pişman olacaksın.
Senin gibisine az bile. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Geç bile kaldım.
Kızımı annesinden mahrum ederek beni değil kendi kızını cezalandırıyorsun. Sen böyle mi büyüteceksin onu? Yüreğinde kocaman bir boşluk açarak mı büyüteceksin Kiraz'ı?
Kiraz'ın sadece ilgiye ve sevgiye ihtiyacı var. Onu da babasının evinde fazlasıyla alacak. Ayrıca hakimi duydun. Haftada bir gün sadece 8 saat görebilirsin. O da bizim gözetimimiz altında. Bitti Mine. Bu konu kapandı. Mahkeme Kiraz'ın velayetini bana verdi.
Hala kendini düşünüyorsun ya. Bencillik bu yaptığın. Kızının hayatını mahvettiğinin farkında bile değilsin. İleride nefret ettireceksin kendinden. Annesinden ayırdığın için hesap soracak sana.
Efendim Rüçhan Hanım.
Kızım benden mi hesap soracak? Güldürme beni. İstersen annesinin ne yaptığını anlatmayayım ben Kiraz'a.
Saçmalama Somer. Öfkeden ne yaptığının farkında bile değilsin sen. Biraz mantıklı düşün ya. Sen nasıl bakacaksın Kiraz'a? Rüçhan Hanım da sen de bütün gün çalışıyorsunuz, iştesiniz zaten.
Evet, tam da bu yüzden kendisine çok iyi bir dadı tuttuk. Sen kafanı yorma böyle şeylere, tamam mı?
Ne dadısı ya? Kimmiş, neyin nesiymiş bu? Tanımadığım, bilmediğim birine sen nasıl emanet edeceksin?
Biz tanıyoruz, biliyoruz kendisini.
Kim? Ayla mı? Ev işlerinden nasıl bakacakmış Kiraz'a pardon?
Hatice. Aile değil Kiraz'ın bakıcısı. Hatice, tamam mı? Biz tanıyoruz, biliyoruz kendisini. Seni tanımana gerek yok. Müsaade edersen işlerim var. Allah Allah.
Anladım Selçukcuğum. Peki. Çok sevindim. Hadi size kolay gelsin. Oh! Nihayet başardık Özer. Sonunda Kiraz'ın velayeti artık Somer'de.
Somer çok sevinmiştir. De umarım biz doğru bir şey yapmışızdır Rüçhan.
Hiç şüphen olmasın Özer. Ya tamam, anlıyorum. Bebeğin annesinden ayrı kalmasına senin vicdanın el vermiyor ama Mine bu vicdanı asla hak etmiyor. Emin olabilirsin Özer. Haftada bir gün görecek bebeğini. Zaten başından beri olması gereken de bu.
Demek ki bu cuma çifte kutlama yapıyoruz ha?
Çifte kutlama derken?
Canım hani Türkan'ın bebeği için bir davet verelim demiştik ya. Şöyle dosta düşmana karşı bir görünelim demiştik.
Ha, yok. Hiç lüzum yok, vazgeçtim.
Neden?
Şov yapacak bir şeyimiz yok. İstemiyorum.
Rüçhan yoksa sen... Ya yapma Rüçhan. Rüçhan, bak Türkan'ın bir kabahati yok ki. Kontrole gittiklerinde bebek daha çok küçüktü. Ya sen bir ihtimalin üstüne hayal kurdun hayatım. Ayrıca kız olmuş erkek olmuş ne fark eder? Sonuçta bizim torunumuz. Rüçhan, Somer de Türkan de bu bebeği çok istiyorlar. Bu bile müjdelemek için yeterli. Sen erkek torun gelmiyor diye iptal ettin o kutlamayı değil mi?
Rüçhan Hanım, bu sorunun cevabını ben de merak ediyorum açıkçası.
Evet. Ben bir erkek torunu çok istemiştim. Ya buna inanmıştım. Eğer öyle olsaydı, yani ailemize küçük bir korman geliyor olsaydı sıradan bir davet yetmezdi bana. 40 gün 40 gece bayram yapardım, ne yapayım?
Rüçhan, kırıcı oluyorsun.
Özer, ben kırıcı olmak için söylemiyorum ki. Siz bana ne hissettiğimi sordunuz, ben de dürüstçe söylüyorum size. Ne mi hissediyorum? Evet, büyük bir hayal kırıklığı. Türkan'cığım, senin elinde olan bir şey değil. Tabii ki ben bunu biliyorum. Ama biz de koskoca kormanlarız kızım. Ya bir veliahtımız olmasın mı? Yani şimdi bizim adımız, sanımız, tahtımız kime kalacak? Ben o yüzden büyük bir hayal kurmuştum. O yüzden heveslenmiştim. Ama üzülme. Yani ben sonuçta seni suçlamıyorum ki.
Suçlamıyor musunuz? Bütün bu söylediklerinizden ne anlamalıyım?
Türkan, alınganlık yapıyorsun şimdi.
Ama siz öyle şeyler söylüyorsunuz ki. Kızımı sevmeyeceğinizi düşünüyorum ister istemez.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.